Karanlığın sesini susturduk, şimdi aydınlığın şarkısı başlıyor.
Var mı Allah'tan yukarı, kabirden aşağı? Toparlan ruhum gidiyoruz. Sen yukarı, ben aşağı diyor Necip Fazıl. Kıymetli misafirler, bu akşamki buradaki organizasyonda emeği geçen, görünen veya görünmeyen bütün herkese sizler adına canı gönülden teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Ve organizasyon ekibi adına da sizleri bizleri yalnız bırakmadığınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Evet, bu akşam burada bir yarışma var. Ama elhamdülillah az önce Necip Fazıl'dan söylemiş olduğum söz gereğince bizler Müslüman olarak hamdü senalar olsun Allah'a kul olmakla beraber nefsimizi ayaklar altına aldık. Bu akşam burada yarışan yavrularımızın hepsi bir inci. Hepsi birbirinden incidir. Onun için birinci, ikinci önemli değil. Dışarıda değil, şu an burada olmaları gerçekten Allah'ın yolunda olmaları, emeği geçen, emanet eden anne babasından hocasına kadar hepsinin ayrı ayrı ellerinden öpüyor, hepsine teşekkür ediyoruz. Ve Anadolu Gençlik Derneği'ndeki kardeşiniz olarak elhamdülillah on bir yaşında M G V ile tanıştım. O günden beri devam ediyoruz. Rabbim hiçbir zaman ayırmasın inşallah. Çünkü bir insan neyi ne şekilde yapacağından Allah katında mesul olduğu gibi doğruyu doğru yapmak üzere de mesuldür. Kur'an okunulmak, anlaşılmak ve Kur'an'a göre yaşanılmak üzere bizlere gönderilmiştir. Bazen mümin, mümin olduğu gözüken insanlar sıfatından darbe yiyebilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın devrinde olan o hadiseler bugün de devam ediyor. Bir kıssa ile, çok özür diliyorum Kazım Hocam, bir kıssa ile inşallah mikrofonu kardeşimize bırakmış olalım. Malum Süleyman Peygamber Aleyhisselam lisanı hal ile bütün canlıların lisanından anlama özelliği Allah tarafından kendisine verilmişti. Bir gün bir derviş ile bir kuş huzuruna davacı ve davalı olarak geliyorlar. Kuş davacı olduğunu söylüyor. Diyor ki Süleyman Aleyhisselam'a, bu dervişin cezalandırılmasını istiyorum. Neden? Ben bir gün yol kenarında suyumu içerken, nasiplenirken onun karşıdan geldiğini gördüm. Baktım üzerinde kisvesi güzel bir derviş kılığı kıyafeti var. Bundan bana hiçbir zarar gelmez diyerekten Su içmeye devam ettim diyor. Sonrasında yanıma yaklaştı. Bir de ne göreyim? Elindeki asası ile derviş vurdu. Benim kanadımı kırdı deyince Süleyman Aleyhisselam dervişe dönüyor. Doğru mudur? Doğrudur efendim. Ama ben kendisine yaklaştığım vakit onu avlamak üzere geldim. Bir baktım ki hiçbir şekilde kaçmıyor. O sanki adeta kendisini bana teslim etmiş gibi hareket edince ben de avlanmak üzere, yani onu avlamak üzere hareket ettim. Tam asamı kaldırmıştım, vuracaktım ki o kaçtı, kaçarken kanadını kırdım diyor. Süleyman Aleyhisselam kararı veriyor. Kısasa kısas. Kanadını kırdın, kolun kırılacak deyince kuş itiraz ediyor. Diyor ki hayır, dervişin kolunun kırılmasını istemiyorum. Ya ne istiyorsun? Niçin şikayetçi oldun, davacı oldun? Ben onun üzerindeki kisvesinin çıkarılmasını istiyorum diyor. Yani sarığından, cübbesinden, azasından arındırılsın ki karşıdan gelen düşmanı ben anlayabilmiş olayım. Mümin uyanık olacak. Mümin bir delikten iki defa ısırılmayacak. Anadolu Gençlik Derneği'ne özellikle teşekkür ve tebrik ediyorum. Niye? on bir yaşında tanıştığım bu müessesede halen o günden bugüne devam eden süreç içerisinde bizler buradaysak elhamdülillah Anadolu Gençlik doğru yoldadır diyorum. Hepinizin huzurunda kendilerine teşekkür ediyorum. Kuvvetli bir alkışlarla Rabbim başarılarını daim eylesin diyorum. Allah'a emanet olun.